Hayır.
Bekle ben sana gel dediğimde, gel dediğimde. 1, 2, 3 atla.
Gelmem, gelmem. Ama ne abi salak ya.
Ananı s**eyim.
Ya tam yapıyorsun he.
Ah. Ah.
Bir dakika.
Öldürdüm. <laughs>
Abi ben
Hepinize merhaba arkadaşlar, yeni bir GTA'ya hoş geldiniz. Daha çok istiyorsanız aşağıdan kesinlikle videoyu beğenmeyi unutmayın. Çıkan önceki butona basarak önce GTA izleyebilirsiniz ve sağdaki butona basarak kanala abone olmayı unutmayın. Şimdi başlıyoruz, dediğim gibi videoyu beğenmeyi unutmayın daha çok için.
olmaz.
Yeni bilgisayarımı hala almadım ama siz bayağı istediğiniz için bir çekeyim dedim GTA.
Zentorno almayan toptur.
3 haritalık bir şey yapacağız. Hazır mısın? Bu ne lan?
Bu ne oğlum?
Hadi beyler, hazır mıyız? 3, 2, 1.
Nereye gideceğim ben?
Ben belki kapı...
Aa!
Gitti. Hadi beyler, bunu iterek gidelim.
Hayır.
Oha! Kırılıyor lan.
Oha.
Amına.
Beyler bunu götürün.
Bilmiyordum.
Ben gidiyorum. Allah!
<laughs>
Adam olun lan. Aa, yok oldu. Göt
Woo!
Abi.
kafalı itti beni, havada itti pezevenk. Yan düş. Aa,
Alamadım.
Ben aldım.
aşağı açtı kazma boy.
Ben aldım.
Alamadım.
Mervan'la ikimiz kaldık.
3 kişi şu anda.
Baturay da var. Baturay team. Baturay team.
Kanka!
<laughs>
Geldi.
<laughs> Havada durdu lan adam.
Woo! Aha çok uçtum ben.
Hayır, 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 hayır.
Süper. Allah ön kaldırdım. İkiniz de uçtunuz mu lan?
Evet.
Aldınız mı checkpoint'i?
Evet.
Aldım.
Ananı sikeyim, takla attırdım.
Selam.
<laughs> Ne aldın sen?
Size bu yarış 20 aldım.
Osiris mi aldın? Ne aldın?
20.
20 ne lan?
Bir T20.
Sus, yalan söyleme, 20 almış.
20. Allah yapamadım.
<laughs>
Bu ne lan? Beyler basın gidiyoruz.
Yapamadım, patladım.
Oğlum buradaki her şey oynuyor lan.
Enes çekil. Çok güzel.
Yalnız birinciyim ha. Baturay kaçtır?
1000.
Sonuncuyum ama 5 durdu.
Woo!
Oğlum araç kendi olduğu yerde takla attı. Aa, süper hareket yaptım.
Alamadım checkpoint'i. Checkpoint alamadım.
Kazma boy. Ben hala takla atıyorum. <laughs>
Ben de.
Aha Baturay burada.
Hala takla atıyorum.
Selam.
Dur Mervan'a biraz daha takla attıracağım.
Allahu Ekber ya.
Mervan düzelemedi. Siktir lan.
Çekil. <laughs>
Ya göt kafalı yavaşlattı beni ya. Neyse ben birinciyim.
Helal. Gidiyorum ben.
Bu sesler neremden geliyor? Götümden.
Haritanı ben seçtim, beğendin mi?
Çok hoşmuş.
Gerçi.
Allah'ım ne olur yetiş yetiş yetiş. Anan alamadım. Ha yetiştim ama. Oo! Yetişemedim sandım.
Woo!
Allahu Ekber, alamadım.
Selam.
Mervan yanıma düştü.
Alamadım.
Aha Baturay'a geçeceğim.
Hello boys.
Baturay'a
Mervan taklattı. Ya göt kafalı niye önüme geçiyorsun?
Tamam, onu da atladım. <laughs>
Ya alamadım ya.
Mervan'la ölümüne kapışıyoruz. Baturay neredesin?
Alamadım.
Çok büyük farkdan geldim lan Baturay. Yetiştim. Yetiştim.
Nereye yetiştin lan? Aa ben çok güzel düştüm. Çok güzel düştüm.
Woo, ben de.
Arkanızdayım.
Enes'le çok güzel kapışıyoruz biz.
Ve biz hayvan gibi kapışıyoruz. Hayvan gibi şey yapıyorsunuz. Hiç komik bir espri değil bu.
Abi nereye gitmişler ya?
Hep nefret ettiğim bir espri bu.
<laughs>
Üçüncü turuna mı girdiniz amına koyayım?
Evet.
Evet.
Abi
Woohoo!
Allah'ım. Aa göt oldum.
Of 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 dur. Aa!
Göt oldum.
<laughs>
Göt oldum ama düzeldim. <laughs> Mervan sağ olsun.
Rica ederim.
Pezevenk.
<laughs>
tek bir şanssızlık yüzünden sonunculuğu garantiledim.
Iskaladı. Iskaladı.
Allah belanı.
Aa Enes düştü.
Allah belanı.
Enes düştü.
Tamam.
Arkam benim daha geri mi oluyor? Sen bana laf mı atıyorsun şimdi?
Adamlar gitmiş ya. Bok kafalı çocuklar, bekleyin biraz.
Evet abi bir kere hata yapınca bütün fark açılıyor ya.
Evet.
Baksana 4.
Uğur bas, Uğur bas.
Bir kere hata yapın lan.
tura geç.
DNF DNF DNF.
Uğur bas hadi.
Yarrağımı DNF yaparsınız ama biz profesyoneliz.
Hadi bakalım. Olsun, ilk iki biz olacağız.
Allah belanı. Allah belanı alamadım.
Salaksın sen Enes.
Tam bir kazma.
Diyeceğim ben de alamıyor.
Love.
Koşik.
Bir hata sonuncu yaptı Enes'i.
Kofik. Kofik Mervan.
Aa geliyor.
Kofik Mervan.
<laughs> Tövbe tövbe.
Abi yan yana gidiyoruz Mervan'la, çok güzel oldu.
Burada ben bir hata yaparsam ben sonuncuyum.
Aynen aynen.
Hatta belki DNF'im.
Sus DNF'sin sen.
Uğur falan sıkacağım ben.
Tamam.
Ne diyorsun lan, bana mı diyorsun?
Şaka yaptım. <laughs> Mervan'a diyorum.
<laughs> Kavga çıkaracak.
<laughs>
Allah'ım süper drift attım ya. Götümü yerim ya.
Abi çok güzel döndü diyor. Abi son tur.
Aynen son tur.
Son tur beyler.
Abi son tura girdiler
Son tur.
Yarrak kafalılar azıcık bekleyin lan.
Enes ya.
<laughs>
İnşallah hata yaparsınız.
Stan stan stan.
Abi abi. <laughs> Abi.
Aa çarpıldılar.
Yaptılar galiba.
Uğur düzeldi ama.
Abi çok kötü döndü araba.
Ama Mervan. Ya oğlum bunlar niye kaza yapmıyor ya?
Çünkü biz proyuz.
Ben de bilmiyorum.
Amıksınız oğlum siz. Pro değilsiniz.
<laughs> Ya amıksınız.
<laughs>
Abi kaza yapın ama gerçekten biz daha yeni 5'e ya.
Vallahi ölümüne gidiyorum. Adamlar hiç kaza yapmadan gidiyor. Bak, havada birbirine...
Ah!
Aa, salaklar.
Çarpıştılar, çarpıştılar.
Abi yaptılar.
Tamam tamam.
Abi
Adamlar çarpışıp gene
Uf.
ikisi de durdu ya.
düzgün düştü yavşaklar ya.
Yine durdular ya.
İkimiz de aynı anda oturduk.
Sus amını yerim.
<laughs> Tövbe tövbe.
<laughs> Baturay'la kapışalım biz de.
Ne yapıyorsun lan?
Uğur git. İtiyorum seni.
Baturay beni bekle.
Kanka dur ya, DNF edecekler.
2.
Vallahi bitirdiler galiba.
DNF edemezler.
Ah Uğur birinci. <laughs>
Nasıl edemezler?
Ben Baturay'ın arkasındayım.
Uğur birinci.
Gel amına. Aa Mervan left.
Ne oldu? Mervan left oldu lan.
Abi.
Mervan.
<laughs> Yok bize DNF falan. Adios amigos.
Yok DNF yok.
Geri geri bitirdi.
Mervan amına.
Beyler benim ekranımda ben birinci oldum.
Ya bir de ben neye gülüyor diyorum bu?
Mervan çarpıldı gerizekalı.
Beyler benim ekranımda ben birinci oldum.
İkinci oldum.
Aa, üçüncü oldum. Olabilir. RPG'lerin üstünde elektrik var amına koyayım.
Abi sticky ya. Sticky ne ya?
Bizde sticky var abi, sticky çok güzel.
RPG'lerin üstünde elektrik var.
Mervan ben bunu hiç yapamıyorum.
Uğur aşağı
Geçmiş olsun.
Kanka cidden.
düştüm.
Abi amına koyayım beni. <laughs>
Love.
Salak bunlar. Salak bunlar ya.
Çok love.
Ya.
Oğlum ben gerizekalı mıyım?
Bilmiyorum, olabilir.
Evet.
<laughs>
Vallahi yanlışlıkla oldu. Veya PG. Belki bana elektrik bug'u olmuştur. Adam sakat kalmıştır.
Yalnız.
Sakal kalmış.
Sakal mı kalmıştır?
Sakat.
Mervan dikkatli ol Mervan.
Tamam.
Al şeyleri. Uğur hazır mısın? Aynı anda gidelim. Tekte öldüreceğiz onları. Hazır mısın?
Yar yar.
Bum.
Ha, anan ödüm patladı.
Abi ölüyor da.
Allah ölüyordum. Allah ölüyordum.
Abi bu araba gitmiyor lan bu motosiklet.
<laughs> Bam!
Aa, bam, bam. Amına koydum onu.
Şerefsizsin sen.
<laughs> Headshot'ı verdim beynine.
Abi!
Abi ya.
Yok.
Uğur da verdi. Oo, işte biz
Abi.
Aa.
profesyoneliz ya abi ya.
Abi ya.
Siz bizim götümüzü yiyin.
Sticky çok basit.
Şimdi Mervan şapşup yapınca yemek yerken çok gıcık oluyor. Şimdi Uğur'la onu deli edelim. Uğur hazır mısın?
<laughs> Ya.
Hadi.
Ya.
Üzülme Mert. Bunlar da gelir, geçer gider. Bu da gelir, bu da geçer.
Anana elektrik çarptı.
Ağlama. Bu da gelir, bu da geçer.
Ağlama.
Verirsin 500
Ağlama.
Abi adamlar flare gun'la her tarafı şey yaptılar ya.
Verirsin 500 lira vergini alırsın sandalyeni be kardeş.
Alır mıyız lan?
500 lira verirsen alırsın amına koyayım.
Alamazsın. İnşallah adam. A
Uğur hazır mısın?
Hazır mıyım? Bak bakayım. <laughs> Elektrik çarptı.
Siktir git. Ben oradan gelirim amına koyayım.
Mervan fake attı amına koyayım.
<laughs>
<laughs> Baturay fake attı.
Abi ya biraz daha.
Vay amık. Allah belanı yanıma düştü. Yanıma düştü. Ödüm patladı. Götüm bokuma karıştı.
Aa, öldü.
Uğur gitti. <laughs> Uğur gitti.
Abi elektrik çarptı. Heykel gibi aşağı düştü adam. <laughs> Bu adam duramadan aşağı düştü
Baturay ne yaptı? <laughs>
Abi!
ya.
Baturay yetişemedi ama.
Abi adam
Hay anan.
Eline verdim onu.
Abi çok
Uğur sana kaldı
abi
kolay.
her şey.
ben çok salak öldüm ya.
Uğur öldün mü sen?
Bir şey olmaz Baturay, onun eline verdim.
Evet.
Ne oldu biliyor musun?
Uğur ilk turda mı?
Çok
<laughs>
He?
yavaş gittim.
Uğur aynı yere atmamız lazım.
Konteynere çarptı adam öldü ama.
Yavşaklar yağdırıyor ya.
Çıksana yar.
Sola yağdırıyor pezevenkler. Hadi vurun beni hadi.
Bum.
Allahu Ekber. Geldi amına koyayım. Of.
Öldürdü.
Var
Amına koydum. Yan uçarak
Mervan.
Yes.
siktim onu. İkisini de tek uçuşta
Mervan
Efendim.
sikiyoruz.
beynimde patladı abi. Beynimde patladı.
<laughs> Öyle havada onu gördüm böyle. Havada bir fırlatmışım, şak etti götüne.
Abi.
Soldan çıkıyor amcık.
Sağ burası. <laughs> Sağını bilmiyorum.
Woo!
Aha öldürdüm.
Abi Allah.
Oha! Oha! Salak Mervan!
Beyler ağaca çarptım.
Salak Mervan! Ha.
Aa!
Ağaca çarptım.
Aha çok güzel.
Aa öldüm. Ana.
Lütfen o Baturay lütfen.
Öldü. Öldü.
Uğur ne oldu Uğur?
Konteynere çarptı. Konteynere çarptı.
Baturay lütfen.
Konteynere roket attı ben gördüm.
Uğur ne oldu Uğur?
Baturay kaç.
Ananı sikeyim. Of. Ay, Allah'tan yetişmedi buraya kadar.
Çarpmaması gereken şey çarptı ya. Amına kodum.
Vay yavşak vay.
Hadi Baturay. Aldın aldın aldın.
Abi. Atamadım.
Baturay arkana dikkat et. Nereye attığına dikkat et.
Oğlum elektrik çarpıyor.
Ben sike atmak iyi değilim abi ya.
Elektriğe öleceğim ben.
Şuradan bir hareket yapayım mı lan?
Kanka kaç. Adamsın.
Rastgele attığım bir füzeye çarpsan ne komik olur.
Enes CTRL ile basarak git lan. Yavaş git.
Daha yenileyim şuradan bir.
Bu da gelir, bu da geçer.
Dakikamız bol nasıl olsa.
Hadi Baturay bana gelin.
Ama
Baturay.
Yavşak ileriden çıkıyor. Sanki gözükmüyor amına koyayım.
oraya atmıyorsun en azından.
Alan elektrik çarptı.
Enes amına
<laughs>
Bas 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 bas.
Hadi lan. Anan yarrağı yedim.
Tamam öldü.
G G G G. Ya.
Abi yine ölmedi.
Vuramadı. <laughs> Vuramadı.
Oh!
<laughs>
Vuramadı.
<laughs>
Ne oldu?
Ne oldu lan? Nerede?
Aha düştü salak. <laughs> Love love.
Ne oldu lan?
Kafam yine rampaya çarptı amına koyayım.
Ya oğlum ne kadar şanslısın ya.
Tam bir kazma ya.
Bak amına koyayım.
Beyler hazır mısınız?
Ananı burnuna bak.
Ben korkuyorum.
Benimkinin burnu var ya böyle.
Korkuyorum.
Saldırgan bir yaratık.
Aa burası.
Saklambaç.
Aa, ilk defa farklı yerde spawnlandım.
Aha Baturay.
Aleyhi selam.
Baturay gel gel gel. Şu kimse gel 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 gel.
Benim o da.
Şuraya gel. Gel Baturay geçen gün şuraya gel.
Hela vela vela. Aha orada salak görüyorum. Amık. Çık lan. Çık lan.
Tam buraya yarra.
Sobe. Ebe.
Neredesin lan?
Saklanmayan sobe. Gel lan buraya.
Uğur hazırlıklı ol.
Ay beni mi gördü acaba?
Am tırtılı.
Enes Baturay Baturay. <laughs>
Geliyorum, geliyorum. Geldim geldim ya amına koydum onu.
Ya abi vuramadım ya. Tam bir kazmayım ya. Bu da gelir, bu da geçer. Hadi saklanalım. Vele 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 vele. Beyler ışığı kapatın. Uğur açar çantamı.
Neredeyim ya?
Çişim geldi. Aha.
Hela vela vela vela. Bagir bagir bagir.
Baturay bir daha söyle.
Vela. Vela vela.
Baturay. Uğur.
Headshot'ı verdim amına koyayım.
Uğur öldü.
Abi ya arkalıyordum ya.
Uğur. Bayır bayır.
Hepinizin burada olduğunu da anladım bu arada.
Vela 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 vela.
<laughs> O heyecanı yaşadınız çünkü siz de.
<laughs> Bayır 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 bayır.
Allahu Ekber.
Mervan nerede?
Nasıl gidiyor bak.
O bura nere oğlum? Ha.
Allahu Ekber.
Tamam hatırladım burayı.
Mervan neredesin?
Allah'ım. Allah'ım inşallah beni bulamaz, amin.
Vela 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 vela
Hela vela vel vela.
<laughs>
vela.
Bagir bagir bagir.
Enes.
Aa!
Hayır.
Aa! Aa!
Hayır Enes.
Aa!
Sol.
<laughs>
<laughs> Sol.
Enes hayır Enes.
Evet.
Ya oğlum ben arkandan gelip öldürecektim seni.
Şimdi
Beyler bence.
Mervan! <laughs>
Üstteydi abi. Adam üstte.
Mervan! Şaka yaptım üstteydi.
ananı sikeyim.
Hadi vur! Vur Mervan!
Allahu Ekber.
Mervan vur! Mervan vur!
Al sana.
Helal Mervan! Bir tane daha vur!
Al sana.
Bir tane daha! Hayır!
İşte bu.
Beyler birbirimizi bulalım.
Ne ya?
Işık yakın da Baturay gelmeden.
<laughs> Şu
<laughs> Hadi.
Ay ya, yaktım.
an yere saklanacak tam bir göt.
Yak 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 yak.
Yaktım bak bak buradayım.
Neredesin?
Burada burada.
Hah geliyorum.
Ah.
Hah.
<laughs>
Bö.
Aa, sen misin lan bu?
Mervan öldü. Uğur gel, Uğur, Uğur arkandayım gel.
Allah belanı vermesin. Önüme çıktı.
Tamam tamam ben buraya girdim.
Bana gel.
Abi önüme çıktı.
Tamam sen gir oraya ben buradayım.
Gel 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 beni izle Allah aşkına şuraya gel gel ne olur gel. Gel.
Tamam sen dur orada.
Sanki üst katta.
Gel buraya gel. Buraya gel.
Tamam tamam tamam.
Ben burada ışık görmüyorum.
Bekle biraz çekil biraz çekil.
<laughs>
Mervan.
Tamam.
Çok güzel oldu.
Gerçekten.
Bagir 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 hela bela vel vela. Bö.
Ananı ya ayıp ediyorum.
Ne yapıyorsun lan salak?
Ne yapıyorsun lan kazma çocuk? Etrafa sıkıyor boş boş.
Silah sesini duyuyorlar sadece.
Hayır, sadece benim burada olduğumu nasıl tahmin edebilirsin ki?
Boş boş dışarı sıkıyor salak. Allah belanı versin! Gitme gitme vur gitme vur gitme.
<laughs> Enes ne yapıyorsun?
Allah! Vur!
Enes geldi. <laughs>
Amına koyarım, öldürdük.
Hayır! Hayır!
Aa, geri zekalı.
Abi nasıl vuramam ya?
<laughs>
Enes de bekliyor da şerefsiz gibi. Adam kıpırdamıyor.
Kanka.
Abi Enes iki kez.
Gel buraya.
Hadi gel gidelim.
Ne yapalım?
Gel gel beni izle.
Hayır salak.
Hazır mısın?
Hayır.
3.
Hayır.
Bekle ben sana gel dediğimde, gel dediğimde. 1 2 3 atla.
Gelmem, gelmem. Ama ne abi salak ya.
Ananı sikeyim.
Yukarı çekti. Oha. What? Aa buradaymış.
Ah.
Abi Enes ya tam yapıyorsun ha.
Ah. Ah.
Bir dakika.
Öldürdüm. <laughs>
Abi ben yukarı çıktı ama ya. Ha. Beni görüyor musun? Gelsene buraya bak.
Abi ben saklandım.
Boo!
Bir taktik yapacağım abi. Olur.
Aha Baturay, aha Baturay.
Ha?
Diye ses çıkardı. Aha salağın biri.
Yapacağım taktiği. <laughs>
<laughs>
Aa salağın biri de indirdi amına koyayım.
Aşağı atlamayı düşünüyordum ya.
Zıpladı, tek seferde öldürdüm amına koyayım.
<clears throat> Uğur beni izle Uğur.
Nerede? Bakayım. Ha seni izliyorum zaten. Evet. Buraya genelde bakmıyorsunuz var ya.
Allah ters kişi oldu.
Kim geldi ya? Aha salak. Görmüyorum, ayağını da görmüyorum.
Hayır! Allahu Ekber!
<laughs> Kazma ya. Her boku gözüküyor.
Acı çekerek öldü. Allahu Ekber diye diye öldü.
Salağın her boku gözüküyor.
Abi ya çok kötü yerden geldi ya. Vallahi çok kötü yerden geldi.
Her boku gözüküyor amına koyayım.
<laughs>
<laughs> Hemen çık.
<laughs>
Enes de pusuyor.
Enes de pusuyormuş.
İşte şimdi alakasız değilsiniz.
Ben pusmuyorum salak.
Tamam Enes hareket ediyor şu an. Şey Mervan dedi.
Mervan da ediyor. Birazdan karşı karşıya gelecekler.
Aman.
Geldi.
<laughs> Hadi lan bir vuruş. Aha son vuruş.
Oo Matrix.
Hadi be!
Oo!
Ya kendine gelemedi karakter, vuracaktım ya.
Helal be.
GG.
Matrix nasıl çıktı öyle oradan?
Ah.
GG.
Arkamdan geldi şerefsiz ya.
24.000 verdi.
Be!
Bitti.
Bitti. Neyse arkadaşlar, umarım videoyu beğenmişsinizdir. Daha çok GTA videosu istiyorsanız aşağıdan videoyu kesinlikle beğenmeyi unutmayın. Çıkan sosyal medya hesaplarından beni beğenmeyi, takip etmeyi unutmayın. Ve tam benim buradaki videoma tıklayarak da böyle köpek balığı olduğum bir oyun vardı. Onu kesinlikle izlemeyi unutmayın. Çok güzeldi. Hepinizi seviyorum arkadaşlar. Bir dahaki videolarda görüşmek üzere. Kendinize çok iyi bakın. Hoşça kalın. Görüşmek üzere. Bay bay. Çiziyoruz. Büyük Hazine filmini yeniden canlandırıyorsun ha bak. Burada hazine var. Çarpı attığımız bölüm hazine aslında. Aaaa bebeğim.